Düzce Belediyesi Eylül ayı ikinci toplantısı Belediye Meclis Başkan Vekili Hasan Günden Başkanlığında meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi. İlk oturuma ait meclis tutanak özetinin oy birliğiyle kabul edilmesinin ardından geçilen gündem maddelerinin ilkinde finansmanı İller Bankası tarafından karşılanacak olan içme suyu şebekesi yenileme işi için Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye yetki verilmesini içeren 45 milyon euroluk kredi talebi görüşüldü. Komisyon görüşünün okunmasının ardından Başkan Vekili Günden, projenin hazırlanma süreci ve kredi talebinin neden istendiğine dair meclis üyelerine slayt eşliğinde detaylı sunum gerçekleştirdi. Projenin Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün göreve gelmesinin ardından başlatılan bir çalışma olduğunun belirtilmesi ve kredinin kullanım detaylarının içeriğine dair de bilgilendirmede bulunulmasının ardından gündem maddesinin oylanmasına geçildi. Kredi talebi meclis üyelerinin oy çokluğuyla kabul edildi. Toplantı komisyonlara havale edilen diğer gündem maddelerinin görüşülerek karara bağlanmasının ardından bir sonraki meclis oturumunun 2 Ekim Pazartesi günü saat 19'da yapılmasına karar verilerek sona erdi.
Belediye Meclisi'nin 4 Eylül 2023 tarihli toplantısında komisyona havale edilen Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'nün kredi talebi görüşüldü. Finansmanı İller Bankası aracılığıyla Dünya Bankası
Evet, Sayın Meclis üyelerimiz, Sayın Başkan Yardımcılarımız, Sayın Birim Müdürlerimiz, kıymetli izleyici arkadaşlarımız, misafirlerimiz, Eylül ayı ikinci birleşimini açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Söz isteyen olmadığından oylarınızı sunuyorum. Buyurun, kabul edenler, kabul etmeyenler,
Oy birliğiyle kabul var.
Oy birliğiyle.